Ben Hamza Batur. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Evet, yeni bir Minecraft videosuyla bunu sıkıntı sıkıldığımda oynadığım bir şeyim. Bir yaratıcıya geçiyorum ya ya. Ya bazen sıkıldım, ona gidiyordum, onu da. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir dünya açacağız ve e, <laughs> yani şey gibi olmayacak. O ismi neydi lan? Airscraft. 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 Airscraft gibi olmayacak. Bu arada e, Minecraft'ta İngilizce yaptım. Neden? Vallahi e, hiç bilmiyorum. Neden hiç bilmiyorum. Canım sıkıldı, yaptım. Artık Minecraft'tan canım bir sıkılıyor ama bilgisayarda oldu mu hep istiyor canım, çünkü hiç Minecraft oynamadım. Bir hani e, şey Airscraft'ta Airscraft'ı gibi demiştim ya. P V P gibi şey işte bilmem ne. Ay, P V P diyorum. O zaten P V P mi konuşuyor. Ben aklıma gelmedi. Yoksa ben üstümü falan kapatacaktım. Aklıma gelmedi. Unuttum. Ondan. Niye sıkıntı yok. Arkadaşlar. Eminim güzel başlayacağız. Şaka gibi. Etraf böyle bak. Hadi başlayalım. Şu anda tek elle oynuyorum. Azıcık zor ama güzel. İyi. Çok zor. Neyse. Bu arada arkadaşlar e, ses geliyorsa ya özür dilerim. Annem film yapıyor. Neyse şuradan kazma yapalım. Artık oyunu azıcık unuttuğum için. Tabii ki arkadaşlar böyle şey yapmayacağız bunu.
İşte nedir efendim? Ev falan yapacağız. Yani öyle direkt oyunu bitirmeyeceğiz. Tekel, <laughs> tekel oynamaya çalışıyorum ama bildiğiniz tekel challenge yapıyorum. Arkadaşlar ben odun toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir toplam altmış üç tane var ama bu arada yemin ediyorum. Ha şu sizin canınızı sıkmıştım. <laughs> Belki sıkılmıştır. Tekrarını yapacağım. Slash yok. Tamam. Artık slash'ın nerede olduğunu biliyorsunuz. Slash yok hocam. Vallahi bayağı bundan şimdi o dört çek stack çek. <laughs> Stack çıkacak. Aynen. Bayağı çıkacak ama. <clears throat> Şöyle azıcık bekleti bekleti yapıyorum ki. Heh. A dört, ha, dört stack çıkmış. Şimdi diyeceksiniz ki neden odun topladın? Oduncu <laughs> oduncu alacak. Şaka şaka. Biz kuzenimle şehir yapıyorduk hep. Arkadaşımla. Arkadaşım kendisi yapıyordu. Ben kendim yapıyorum. Hep. Hatta bir kere biz en çok anneannemin orada kalıyorduk. Annem işe gidiyordu. Bize de anneannem bakıyordu. İşte o zamanlar aklımıza şöyle bir şey gelmişti. Ama <laughs> şey böyle tahtalı kapalı bir yerde kapısı vardı yani. Dedi ki orayı yap. <laughs> Azıcık komik ama gerçekten bunu düşündük deli gibi. Arkadaşım da zaten Joker Jox'te en yakın arkadaşım. Oğlum ben doğduğumdan beri ta- tanıyorum hakikaten. sekiz dokuz. Of. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Gelelim. Hmm, suyun içinde mi ev yapsak diyeceğim de suyun içinde tam güzel durur ama neyse yaparız. Yaparız. Allah. Yaparız. Boş verin. Oha. What? Neyse.
Şimdi bunu buraya. Çok büyük bir ev yapmak istemiyorum. Onun için bu da buraya. Arkadaşlar ezan okunuyor. Yani ne yapalım diyeceksiniz. Eğer ses geliyorsa ezan sesi yani, onu da söyleyeyim. Bir dakika ya. Simetrik olmazsa hiç sevmiyorum. Şimdi azıcık bir odun koyalım envanterimize. Çünkü bayağı odun yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam buraya. Koy buraya. Kır şunu. Allah. Şimdi canavarlar geliyor. Herhalde eşit değil mi? Hayır. Bir. Bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Ya işte şunu sevmiyorum ya. Tabii ya. İstemiyorum. Ana, burada bir bebek. Kim vuruyor bana? Boğuk. Zombi diyor. Abi nasıl? Ha, iskelet. Çık. Bayağı bir çıkacağım. Av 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 av. Bugünü burada <laughs> bugünü burada geçirmek zorundayız arkadaşlar. Şakam falan yok. Evimizi şuraya yapacağız. Hayır. Koyunu da öldüremedim. İki saat. Neyse ben bir sabah olmasını bekleyeyim.
Arkadaşlar azıcık az kaldı. Allah bayağı burada böyle gel gel gel. Burada hiçbir şey yapmadım. Bir balta yaptım kendime. Bakın şurada bir maden var. Çok iyi lan şurada maden olması. Bu arada bunu nasıl yapıyorsun? <laughs> Altımdaki blok. Yani tahta. Şuraya. <laughs> Bakın orada bir şey var. Bu normalde Java'da oluyor ama ne Java'sı yani? Java'da. Java. <laughs> Java. Java'da normalde böyle tıkladın mı? Ama gerçi sanki bilgisayardan sadece P C'den de herhalde. Yani herhalde Bedrock'ta da Bedrock Edition'da da oluyor. Bilmiyorum. O kadar fazla bilgim yok ama neyse. YouTube'dan izleyin, <laughs> öğrenir. Zaten Minecraft o şekilde Minecraft'ta <clears throat> şey yaptı, bir sürü şey var. Mesela atıyorum diyorum, diyor ki Minecraft'ta bilmediğiniz elli şey, Minecraft'ta bilmediğiniz yüz şey, yüz şey. yüz hala yok da işte elli şey falan var. Ama bayağı uzun oldu. Ya da az anlatırsa az oluyor. Arkadaşlar hayatınızda hiç gördünüz mü bilmiyorum ama bizde tohumlu tükenmez kalem var, evet. Kartondan ve plastikten yapmışlar. Ve mürekkebi de var, şakam yok. Yani. Şey şu hani bakın. Bu ses var ya. İşte bu sesin çıktığı yerde yani basıyorsun böyle şey çıkıyor ismi. İşte bastığın yerde. Oranın tam altında bir, iki, üç, üç tane tohum var herhalde.
Bu arada ben niye şu anda... Ben videoyu kapatmadım, bir kapatayım. Sonunda oldu arkadaşlar. Oluyor daha doğrusu da. Şimdi şu bir mallık olur zaten. Buradan intihar etmek piyu. Terliğim düştü. Ya, üç tane koyun görüyorum ama bir tanesinin rengi siyah. Neyse. Gelin üçünü de keselim. Ya. Koş koş koş. Wow, üstüme geliyorlar. İnşallah iskelet olmaz. Yansınlar öyle şey yapayım. Heh, yanıyorlar. Let's go. Nasıl çıkıyorlar oraları? Hiçbir şey. Ha. Gelin beyler. Şimdi bakın bir kalbim var. Çok riske atmak istemiyorum. Gel, aldım. Ye, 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 ye. Ye, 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 ye. Doyurmadı ve acıktım ya. Ama maalesef okulda bir patates veriyorlar. Öyle doyuyorum. Zaten patatesten başka bir şey vermiyorlar arkadaşlar. Eskiden nugget magat veriyorlar. Şimdi neredeyse hiç vermiyorlar. Nadir olmuş. Çiğ köfte veriyorlardı. Hadi bir kere yedim okulda. Ondan sonra da hiç yemedim. Okulda. Yani sıra sıra böyle. Bir şey ellerinde herhalde bitiyor. Diğerine geçiyorlar. Bir şey bitiyor diğerine. <laughs> Öyle. Çok korktum. Ama neden korktum? Neyse. Sonra söylerim. İşte bunu istiyordum ve sonra söylerim diyorum. <laughs> Ya nasıl bir şans benimki? Ölürsem şu anda çok komik olur. Ama ölmeyeceğim. Hemen şak. Oh. Let's go. Ah. Piu. Bu arada ee, ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Hop. Hi. Çok mantıklı değil mi? Ee, şimdi şunu yapacağız. Yavaş.
Ya. Ya. Tamam. Yuh. Şimdi bunu saymazsak iki. İki blok o zaman. Şöyle bir tane merdiven gibi bir şey yapalım. Okey. Şimdi şunu bir soy. Çünkü soyulmuşken çok güzel duruyor. Arkadaşlar bir de ben buna oturum açacağım. Şu anda oturumum açık değil. O zaman takımlı videoda <laughs> gelebilir. Ee, ama nasıl açacağım bilmiyorum. Gerçekten. Çünkü hiç bir oyunda bile oturum açmadım. Açtıysam da öyle hani Google Play hesaplı falan filan olur ya. O şekilde açtım. Boş verin, bir şey olmaz. <clears throat> Şimdi yine buraya geleceğiz. Hop. Hop. Ya olmadı, yapamadım bu sefer. Şimdi iki, üç, dört. Okey. Ee, oo, tam yetiyor. Şu anda bir kalp. Şu anda bir kalp challenge yapıyorum ama şöyle bir şey yapacağım. Soyulmamışları altı koyacağım ki daha kolay soyayım onları. Çok mantıklı bir şey bence. Bu arada kaç dakika? What? Bu arada e, bu arada bu arada bu arada e, neden direkt evi yaptığımı sorarsanız, bu aralar hiç ev yapmıyorum yani. Oynuyorsam direkt oynuyorum. Hiç böyle ev falan yapmadan, bildiğiniz hani Manhunt gibi olur ya. Manhunt'ta hiç ev yapmazsın. Sadece koşarsın. Aynı ben de öyle yapıyorum. Şu ikisini soyacağız.
Ee, hemen şey yapalım. Şu hop hop hop. Şurayı yapmayacağız. Hmm. Neyse bakın. O zaman bu taraf full işte altı. Okey okey. Altı burası. Bu arada aklıma şimdi ev yaparken şey geldi. Ta ben ne zamandır ev yaptım ya. Şey zamanı ta. Okul zamanı var ya, o zaman ev bile ne yapmamıştım. O zaman da okul yapmıştım. Bir bu ara bir kere yaptım. O kadar. O da zaten çok bir şey yapmadım. Sıkıldım, hemen çıktım. Ama bu sefer videoda olduğum için videoda eğleniyorum hocam. <laughs> Neden böyle bir şey bilmiyorum ama bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şu e, altı yapalım diyeceğim. Bu gerçekten bir salaklık oldu. Neden direkt ev yaptık ki? Bir kazmamız var, onu bir kere bile kullanmadık. Çok değişik. Ve evet galiba e, bacağım iyileşiyor. Kaşınıyor çünkü. Bunu da unutmayın. Eğer bir yeriniz nasıl? Ben bunu niye söylüyorum ki, herkes biliyordur. Eğer yara bir yeriniz kana, yani eğer bir yeriniz yaralanırsa, yok kaşınıyorsa. Bu ne lan? Öyle sert rüzgar çarpıyor ki deprem gibi bütün kapılar sallanıyor. Deprem de olmuş olabilir ha. Neyse. Hadi görüşürüz. Bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.